Gel bakalım. Öksürdün gene. Gel, bugün cumartesi. Gel kızım sen, gel. Gelin bakalım. Gelin arkadaşlar. Hava kapalı. Hemen getirdim mama, yiyelim. Tamam mı? Efendim gel Beşiktaş sen de. Kimler var? Herkes burada mı? Bugün cumartesi, teşekkür ederim Gülşah Hanım ve Şenol Bey'e verdikleri mama için. Tarçın nasılsın? Gel kızım. Geçin geçin bakalım, hadi geçin. Bugün erken geldim çünkü hava kapalı. Tamam mı? Gelin hepiniz. Gel Menik Siyah, ilacını vereceğim. Beşiktaş gel sana da. Tamam mı? Yeni toparlanıyorsunuz. Hava kapalı. Tamam, kim esneyip duruyor öyle? Tamam tamam gel. Gelin. Gelin bakalım. Gel Minik Siyah. Bak öksürüyorsun. Yağmur yağdığında hep öksürüyorsun. Koş Tarçın. Hadi hadi. Daha hızlı Tarçın. Sallanma Tarçın. Tarçın sallanma. Geliyorum hadi. Hızlı bak. Yağmur geliyor. Hadi. Kuş kardeşler gelmeden mamalarımızı yiyelim. Oo, Saçak Hanım da geldi. Hoş geldin Saçak Hanım. Nerede senin kardeşin? Bacın nerede senin? Heh. Gelin. Gelin arkadaşlar. Gelin hemen. Mamaları koyayım, yiyin. Kuş kardeşler tabii gelmişler. Yerlerini almış bekliyorlar. Evet. Pıttırık nerede? Kaşlı kız yok. Koşun arkadaşlar. Gelin bakalım. Herkes bu tarafa gelsin. Gelin arkadaşlar. Gel değerli. Gel Tarçın kızım gel. Yemeğimizi yedik, oyun oynuyoruz. Öksürüyor hala hareket ettiğinde. Zamanla geçecek inşallah. Evet.
Üç kardeş. Ne yapıyor arkadaşlar bunlar? Değil mi? Yetişkin bunlar. Onlar da şey bakıyorlar. Bunlar çocuk daha. Gel Saçakçım gel. Korkunç bir rüzgar ve yağmur var. Rüzgar geldi. Yağmur da bekleniyor. Arkadaşlar çılgınca oynuyor. Yapma. Kim o? Arkadaşlar gidelim mi? Ha? Çocuklar. Hadi gidelim. Hadi kardeşlerim gidelim. Karşıda ne oldu? Ne oldu? Hayır, kebap mı var da paylaşamıyorsunuz? Hadi gidelim. Bak rüzgar çok kötü. Yağmur da şimdi çok kötü geliyor. Bugün cumartesi, çok teşekkür ediyorum Gülşah Hanım ve Şenol Bey'e. Arkadaşlarım korktu, ben de korktum. İşte gök gürültüsü vardı. O yüzden bu çam ağacının dibine koydum. Gelin bu tarafa. Herkes yemeğini yesin. Hadi. Gelin. Ya gök gürültüsü o. Gelin. Biz de korkuyorduk eskiden onlardan. Gelin. Bak çok şiddetli yağmur geliyor. Lütfen arkadaşım. Bak çam ağacının dibine koydum. Tarçın korkma. Tarçın. Gel kızım. Hadi gelin ama. Şu karşıda şimşek çaktı da. Ona bakıyorlar. Hadi herkes yemeğini yesin. Bak hepimiz ıslanacağız. Şunları da su koyayım dedim ama yok, bugün koymayayım artık. Gel Güçlü. Ye sen de. Yiyin güzelce.
Korkuyorlar. Afiyet olsun arkadaşlar. Ben sizden daha çok korkuyorum da. Ama çaktırmıyorum yani. Yıldırım düştüğünde hepimiz için tehlikeli. Kocabaş bir şey gelmez oradan. O şimşek gibi bir şeydi. Bulutların arasında bir şeyden kaynaklanıyor. Hadi yiyin arkadaşlar. Hadi. Herkes çabuk çabuk yesin lütfen. Evet bak o çok güçlü bir bulutların arasında bir elektriklenme. Sizin anlamamanız normal ama anlamayan hala iki ayaklı zombiler de var. Hadi afiyet olsun göbüş diye bakalım. Ne oldu kızım? Ne oldu? Oy oy güçlü. Ne oldu güçlücüm? Oy, ne oldu ki? Vergi dairesi gibi boğazıma yapıştın. Korkmayın arkadaşım. Salkım korkma. Gel. Yani bu normal bir şey. Hadi herkes mamasını yesin. Hadi kaşlı. Hadi. Hadi herkes bitirsin mamasını. Lütfen. Değerlicim hoş geldin sen de. Hadi geç sen de bir şeyler ye değerli. Hadi. İki ağacın dibine koydum. Mamanın da kalanını sakladım. Yarına artık. Çünkü bugün gök gürültüsünden korkup dağılmışlar. Öbür tarafta da hırsızlık olmuş yine. Herhalde hırsızlar taşladı köpekleri ki onlar da dağılmışlar. Hiç ortalıkta yoklar. Oralarda güvenlik doluydu. Dün Selda Hanım da gördü zaten. İnsanlar kendi vatanının, milletinin ortak kullandığı alanın malzemeleri niye açılıp götürürler ki? Yani bu utanıyorum bir Türk olarak ve bir Türk'ün yapabileceğine inanmıyorum ona. Hepimiz için yapılan parkın komple sulama ve elektrik tesisatını yer altında girip söküp götürüyorlar. Yazıktır, günahtır ya. Ama onlar günahı bilmedikleri için. Afiyet bal şeker olsun bakalım. Yiyin arkadaşlar. Güzelce doyurun karnınızı.
Bugün az çektim. Çünkü hava çok gürültülü. Çok şiddetli bir yağmur bekleniyor. Yine de aç yatmasınlar diye geldim. Minik siyaha Beşiktaş'a mamalarını, konservelerini, ilaçlarını verdim. Yetişkinlerden yana bir sorunumuz yok. Yani değerliye, kaşlı kıza, kara şirin kocabaşa bir şey olmaz da. Ama o arkadaşlar yağmur yediği an öksürmeye başlıyorlar. O yüzden onlar için gelmiştim. Tabii korkanlar da var. Tarçın dışarıda bu tür şeyler yaşamadığı için kara bulutlar karşıdan geliyor. Korkuyor tabii, üzülüyor. Beşiktaş yedi. Minik siyah da yedi. Şu karşıda şimşek çakınca hep oraya bakıyorlar. O tarafta çakıyor. Bayağı şiddetli bir yağmur gelecek. Ben de kaçayım arkadaşlar. Hadi değerli, afiyet bal şeker olsun. Yiyin. Kuytu bir yerlerde durun, olur mu arkadaşlar? Bir de o inşaatın oraya falan gidersiniz, olmadı. Tamam mı? Göbüşlü afiyet olsun, ye. Bak kuşlar geldi mamanıza ortak olmak için. Sen de ye kızım, sen de ye. Bak buraya 5 tane koydum, sen de ye, afiyet olsun güçlü. Ye, ye, bir şey olmaz, bir şey olmaz. Kocabaş bir şey yapmaz. Ye sen, korkma. Korkma. Salkım, salkım, niye bakıyorsun o karşı tepelere? O algılanabilir, tutulabilir bir şey değil ki. Ateş gibi çakıyor gidiyor. Gördün bak, bunlar şey, bulutların hareketleri. Saçak kızım, sen de yağmurda dikkat et, her tarafın ıslanmasın, olur mu? <coughs> Ben de gideyim. Rüzgar çok kötü esiyor. Yarın geleceğim gene. Tamam mı arkadaşlar? Güzel kızım benim. Böyle şimşek çaktığında ormanın içinde korkuyorlar, kaçıyorlar. Evlerin olduğu yere doğru, inşaatların olduğu yere doğru gidiyorlar. Çünkü çok güçlü bir ses o. Ve bir de bunların 200 kat daha fazla hissettiğini düşünün o sesleri. Çünkü kediler ve köpekler sesleri bizden 200 kat fazla hissedermiş. Koku alma ve şey duygusu. Hadi görüşürüz arkadaşlar.
Yiyin bakayım. Doyurun karnınızı güzelce. Şenol Bey'e ve Gülşah Hanım'a teşekkür edersiniz. Korkmayın da. Sesten korkmayın, tamam. Yağmur da şiddetli yağmıyor zaten. Katır kutur katır kutur yiyin, tamam mı arkadaşlar? Bugün cumartesi akşamüstü. Yağmur hafif hafif yağıyor. Çok teşekkür ediyorum can dostu Gülşah Hanım ve Şenol Bey'e verdikleri mama için ve konserveler için. Mamadan da buraya getirdim. Yarısını da buraya döktüm. Bekliyorum şimdi. Zeytin gelmedi. Annecik gelmedi. Onları bekliyorum bir. Yine arkadaşlar afiyet olsun. Teşekkür edersiniz Gülşah ablanıza. Porsuk kız şurada aşağıda, onu gördüm. Ya bizim miskin karamel de yok. Onu da bekleyeyim ben. Kuşlar kuşlar, onu karamel yiyordu. Yiyecekti. Yiyin bakalım. Doyur karnın alnı beyaz. Yağmurda kuytu bir yerlere çekiliyorlar. Orada uyuyorlar. Ondan da olabilir. Evet, karşıda da yazık, gördüğünüz gibi bakın karşıda mama yemeye geliyorlar. Ta Mamak tarafından buralara kadar. Karşı binaların oradan buraya kadar 4-5 kilometre yemek yemeye geliyorlar buraya kadar. Bizimkilerle kavga yapıyorlar. Keşke çok mamam olsa da oralara da dökebilsem ama yok yani.
Afiyet olsun, yiyin bakalım. Şimdi karameli ayırdım. Zeytininki de burada var. Doyurun karnınızı. Bu da cam göz kızımız. Ye bakalım cam göz. Katır kutur katır kutur güzel bir ses. Bu da güzel bir mama. Nedense bizim toptancıda 390'a satılıyor bu fitto mama ama sitelerde hep 500'ün üstüne satılıyor. Kargo ve fatura şeyi giriyormuş işin içine. Sordum da öyle dedi abi, kargo parası giriyor, 100 lira kargo alıyorlar dedi. Bir de %18 KDV. Hala anlamış değilim. Çok üzülüyorum, sinirleniyorum ama yapabilecek bir şeyimiz de yok. Yani devlet büyükleri bu köpeklere ya da hayır işi yapıyorsun. Tarikatlara verirsen hiçbir şey yok ama bu köpeklere bir paket mama alacaksın. 400 liralık mama alıyorsun, 100 lira KDV ödüyorsun. Yani 400 liralık mamaya 100 lira KDV ödüyorsun. Pırlantalar alıyorsun, yatlar kat şey alıyorsun, KDV yok. Ama bu arkadaşlara bir paket mama hediye etmek istiyorsun. 400 liralık mamada 100 lira KDV var. Söyleyecek bir şeyimiz yok yani. Yukarıda Allah var. İnşallah sopası da vardır yani. Yani buraya kuş yemi almaya çalışıyorum. 20 lira ya. 22 lira yani bir paket 22 lira. Darı zaten 33 lira, 35 lira mısır 1 kilo. Yani kırık buğdayı bile 20'ye satıyorlar. Artık parçalanmış toz haline gelmişler var. Onları veriyorlar 16'ya 17'ye. Utanmadan. Buraya kadar da sırtımda 2 kilometre, 3 kilometre yol bir çuval ekmek de getiremem. Ekmek de dünyanın parası. Eskiden hediye ederlerdi veya bir çuval ekmeğe 10 lira verirdik. Şimdi dünyanın parasını istiyorlar. Bildiğimiz bayat ekmek yani. 3 günlük, 5 günlük ekmek.
İnsanın isyan edesi geliyor. Yiyin arkadaşlar kuşlar. Siz de yiyin. Sizler de yiyin. Yiyin bakalım. Afiyet bal şeker olsun sizlere de. Yani sizlere de kızamıyorum. Söyleyecek bir şeyim de yok. Yani bir paket mamanın yanına bize ödediğimiz KDV ile 4 kilo buğday alabiliriz. 4 kilo iri buğday, kuru buğday alabiliriz. Sizler de rahatlıkla yiyebilirsiniz. Ama bizi cezalandırıyorlar. Bir paket mama alıyoruz. Sizlere hiçbir şey vermiyorlar. Size vereceğimiz mama parasını KDV olarak ödüyoruz. Hayatın gerçeği bu yani. Yat alsak KDV ödemiyoruz. Pırlanta alsak gene KDV ödemiyoruz. Ama kuşlara yem alacağımız zaman KDV ödüyoruz. Köpeklere mama alacağımız zaman KDV ödüyoruz. İnsan içinden lanet olsun böyle düzene diyesi geliyor. Arkadaşlar sizlere afiyet olsun. Tamam mı? Yağmurlu, kapalı bir gün. Gene hırsızlık olmuş yukarıda. Sizler de zaten taşlamışlar, öyle dediler. Gene geldiniz, sağ olasınız. Tamam mı? Kuşlar siz de yiyin. Hepsini yiyin. Hadi iyi akşamlar. Yarın görüşürüz inşallah yine. Şenol Bey ve Gülşah Hanım'a teşekkür etmeyi unutmayın. Oldu mu arkadaşlar? Ne oldu, ne oldu, ne oldu?